Merhaba. Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladığımız yolculuğumuzda bu akşam sizlere 10. masalımız olan Dağ Tepeli Langamud isimli Norveç halk masalını anlatacağım. Dağların tepelerin ardında küçücük bir köy varmış. Bu köyde Langamud isminde biraz saf ama çok iyi kalpli bir adam yaşarmış. Evi dağların tepelerin ardında olduğu için kendisine Dağ Tepeli Langamud derlermiş. Langamut'u çok seven bir karısı varmış. Karısı bir gün Langamut'a şöyle demiş. Canım Langamut, hiç paramız kalmadı. Ama 2 tane ineğimiz var. Sen birini al, kentteki pazara götürüp sat. Kazandığın parayla da bir şeyler alırız. Olur demiş Langamut ve ineğini önüne katıp kente doğru yola çıkmış. Akşama kadar pazarda bekleyen Langamut'un ne yazık ki ineğini satın alan olmamış. Akşam üzeri Langamut köyüne dönmeye karar vermiş. Yolda giderken karşısına yaşlı bir eşeğin üzerinde bir adam çıkmış. Adam Langamut'a, "Hey, Dağ Tepeli Langamut, şu senin inekle benim eşeği değiştirelim mi?" demiş. Dağ Tepeli Langamut, "Neden olmasın?" diyerek eşekle ineği değiştirivermiş. Eşeğini önüne katıp giderken bu sefer de karşısına bir köylü kadın çıkmış. Köylü kadın evine keçisini götürmek üzereymiş. Langamut'a, "Hey, Dağ Tepeli Langamut, ay eşeği ne yapacaksın? Hiçbir işine yaramaz. Ben sana keçimi vereyim, hiç olmazsa sağarsın, sütünü içersin" demiş. Langamut da "Olur" demiş ve keçiyle eşeği takas etmiş. Bir süre sonra yoluna bir çocuk çıkmış. "Hey, Dağ Tepeli amca," demiş çocuk. "Sen keçiyi ne yapacaksın? Ona bakmak zordur. Ben sana tavuğumu vereyim. Hem tavuğun bakımı da kolay. Kendi kendine beslenir. Sana sadece yumurtasını almak düşer" deyince Langamut bu öneriyi kabul etmiş ve keçiyle tavuğu takas etmiş. Bu arada akşam olmak üzereymiş ve Langamut'un karnı çok acıkmış. Karşıda bir han görmüş ama hiç parası yokmuş. Hancıya tavuğunu vermiş ve bir güzel karnını doyurup evinin yolunu tutmuş.
Eve vardığında komşusu ineği sormuş. Langamut da başından geçen her şeyi bir bir anlatmış. Bunu duyan komşusu, "Hii, hapı yuttun Langamut, şimdi karın seni süpürgeyle kovalayacak" demiş. Bunu duyan Dağ Tepeli Langamut, "Olur mu hiç öyle şey" demiş. "Karıcığım beni çok sever. Üstelik anlattığım hiçbir şeyde kızmaz" demiş. Bunun üzerine 100 altına bahse girmişler. Ve Langamut eve gidip karısına olan biten her şeyi anlatmış. "İneği bir eşekle değiştirdim." "Ah, iyi yapmışsın" demiş karısı. "Bir eşek lazımdı bizim eve. Sonra eşeği de bir keçiyle değiştirdim. Olsun, keçi de yararlıdır. Ama keçiyi de bir tavukla değiştirdim. Aa, iyi yapmışsın kocacığım. Tazecik yumurta yeriz biz de. Ama tavuğu da karnım çok acıktığı için hancıya verdim. Yerine yemek aldım. Canım kocacığım, afiyet bal şeker olsun. İyi yapmışsın" demiş karısı. Bütün bunları duyan komşusu neredeyse küçük dilini yutacakmış. Çaresiz 100 altını bizim Dağ Tepeli Langamut'un eline sayıvermiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri Dağ Tepeli Langamut'un başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.